Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben L P S Yaman T V'den S F. Bugün arkadaşlar çok değişik bir şey yapıyoruz. Bugün e, şimdi arkada gelen bir video var. Fakat o bu videodan önce yayınlanacak. E, ay bir an unuttum ya. Bu ne unutkanlık. Heh, hatırladım. Bizim ekip dördüncü bölüm. Sansürsüz yükledim. Sonra YouTube kaldıracak ve küçük çocuklar bu e, şeye yani dislike'layacak diye çok korktum. Ben, ben, benden abonelikler çıkarsınız diye çok korktum. Bu yüzden arkadaşlar videoyu silip tekrar editleyip öyle koydum. İnşallah beğenirsiniz. Evet, bu şey bu kadardı. Bugün çok değişik bir şey yapıyoruz. Bugün e, değişik videolar serisi. Yani değişik videolar derken klipli videolarımız. Ekip ile ha hashtagimizin adı şu. Ekiple e, klip. Ekiple klip çekiyoruz. Evet, bu ekiple klip çekiyoruz'un bu ilk bölümü, part biri. Bugün arkadaşlar e, Aylin Coşkun ve Hande Yener'in beraber söylediği e, Manzara adlı şarkısının klibini, yani bir ya parodisini yapacağız. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Yani bir dakika oldu şu an konuşalım. Neyse arkadaşlar, hadi başlıyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz ne ya?
Bu mu aşkın sen yorumu, bozuk ye kromozomu. Söylüyorum yüzüne, yapmam dedikodunu. Vallahi bana bir şey olmaz, dünya ipten cambaz. Dengem hiç bozulmaz, öyle de kalsın. Yazarım ben kitabını da, vermiyorum sana renk. İlk kez sevdaya gelmedi kalbim denk. Vallahi bana bir şey olmaz, sen kurnaz ben cambaz. Ama bu kalp uslanmaz, öyle de kalsın. Buradan manzara farklı, sen suçlu ben haklı. Tam giderken geri döndün, resmi anca şimdi gördüm. Buradan manzara farklı, sen suçlu ben haklı. Tam giderken geri döndün, resmi anca şimdi gördüm. Bu aşkın sen yorumu, bozuk ye kromozomu. Söylüyorum yüzüne, yapmam dedikodunu. Vallahi bana bir şey olmaz, dünya ip ben cambaz. Dengem hiç bozulmaz, öyle de kalsın. Yazarım ben kitabını da, vermiyorum sana renk. İlk kez sevdaya Gelmedi kalbim denk. Vallahi bana bir şey olmaz. Sen kurnaz ben cambaz. Ama bu kalp uslanmaz. Öyle de kalsın. Buradan manzara farklı. Sen suçlu ben haklı. Tam giderken geri döndün. Resmi anca şimdi gördüm. Buradan manzara farklı. Sen suçlu ben haklı. Tam giderken geri döndün. Resmi anca şimdi gördüm. Yazarım
Ben kitabını da.
vermiyorum sana renk. İlk kez sevdaya gelmedi kalbim denk. Vallahi bana bir şey olmaz. Sen kurnaz ben cambaz. Ama bu kalp uslanmaz. Öyle de kalsın. Buradan manzara farklı. Sen suçlu ben haklı. Tam giderken geri döndün. Resmi anca şimdi gördüm. Buradan manzara farklı. Sen suçlu ben haklı. Tam giderken geri döndün. Resmi anca şimdi gördüm.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Evet YouTube amca, buradan sana sesleniyorum. Lütfen videoya telif atma. Lütfen bak. Sana buradan lütfenlerimi iletiyorum. Lütfen. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Kamera niye netlemiyor bilmiyorum. Bir dakika, bir saniye. Kamera netleme çabaları ha. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz, eğer videoyu beğendiyseniz e, kanala abone olmayı, videoya like atmayı, e, bir saniye ben repliği unuttum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Abla ne? Abla koş. Ne koşayım? Fiyat şey ee, ne? Bizimkiler balığı yakmış. Allah sizi kahretmesin.